Günün haberi Moody's'den dedik ama Moody's'den, Fitch'ten, S&P'den daha büyük bir kuruluş var. O da Fed. Fed'den gelen haberler var. Fed Başkanı Janet Yellen'dan gelen son derece kritik açıklamalar. Janet Yellen bugün yaptığı sunumda şunları söyledi. Şu anda ekranlarımızın altında kırmızı altyazılarla görüyorsunuz ki son derece kafa karıştırıcı mesajlar. Ne dedi? Aralık ayında faiz artırımı konusunda bir belirginlik yok diyor. Başka ne diyor? Faiz artışı için verileri izlemeye devam edeceğiz diyor. Bir başka şey söylüyor. O biraz yumuşatıyor durumu. FOMC Aralık ayında faiz artışı konusunda şartların uygun olabileceğini düşünüyor diyor ama kendi kanaatini de belirtiyor. Verileri izlemeyi sürdüreceğiz. Dolayısıyla Cuma günü gelecek olan veriler çok önemli. Bu hafta içinde gelecek olan veriler çok önemli. Sonraki hafta içinde gelecek veriler çok önemli. Amerikan istihdam piyasasında ve iş gücü piyasasındaki verileri izledikten sonra FOMC kararını verecek. Ama şu anda anladığımız kadarıyla sanki faiz artırımı böyle masanın ucunda duruyor. Yani her an ittirebilirler ve masanın dışına gidebilir mi diye soracağız. Stüdyomuzda GCM Menkul Değerler Araştırma Direktörü Erdoğan Turan var. Ne diyorsun? Benim kafam karıştı.
Aslında çok karışık bir şey yok. Yellen benden kolay kolay rol çalamazsınız diyor. Kendini hatırlatıyor tekrar. Biz belki iç gündemde bir miktar olumlu havayı yakalayabiliyoruz veya dışarıda her ülkenin kendine göre ayrı hikayesi var ama oyun kurucu FED.
Çok özür dilerim. Bir araya gireceğim. Dolar TL'yi arkaya asabilirseniz arkadan görelim ama bu kırmızı altyazılar kalabilir. Kırmızıyı aldıktan sonra da dolar TL'yi aşağı asabilirsiniz. Evet.
Oyun kurucu FED. Yani alacağı karar da mutlaka önemli. Ama yeni bir şey de söylemiyor. Zaten dataya bağımlılar. Yani bu yeni bir ifade değil ve dataya bağımlı olmak zorundalar. Fakat Fed'in kendini bağladığı bir nokta var. O nokta artık onun kredibilitesinin de tartışılır hale getirecek. Eğer 2015 içinde faiz arttırmazsa. Enflasyon çok yüksek değil, tamam. Enflasyon artmadığı için ya da beklediğiniz hızla artmadığı için faiz arttırımını öteleyebilirsiniz. Ama istihdam tarafında da sanki artık doygunluk noktasına geldiniz. Artık orada gidecek yeriniz kalmadı. Bir de kendinizi 2015 içinde faiz arttıracağız diye bir şekilde bağladınız. Bu şu demektir. Eğer olacaksa Aralık ayı içerisinde, Aralık ayı toplantısında çok küçük bir göstermelik faiz arttırımı olabilir. Ama olmazsa yine benim bahanem var. Data bağımlıyım. Datalar bunu onaylamıyorsa ki nasıl onaylayacak onu da bilemiyorum. Ben 2 ayda ne olacak da bu veriler Fed'i karar almada tetikleyecek. Bu cuma gelecek tarım istihdam rakamı, ücretler vesaire hemen hızlıca Fed'i karar değişikliğine götürür mü? Umarım götürür. Yani şu faiz arttırımını bir an önce yaşasak ve bu iş bitse ve Fed bizim önümüze bir eylem planı koysa, mesela ilk faiz arttırımından sonra 6 ay hiçbir şey yapmasa, bu bizim için iyidir. Hatta o korkulan dalgalanmadan ziyade Fed'in faiz arttırmasını tersine çevirip ya demek ki Amerika'da ekonomisinden bu kadar korkmaya gerek yok ve bu bulut üzerimizden kalkıyor denilip bunu ufak çaplı şeye de, eğlenceye de, şova da çevirebiliriz.
Peki şimdi birkaç tweet var. Onları okuyacağım. Yani şu anla ilgili, Yellen'la ilgili.
Evet.
Bu arada senin arkanda ve benim arkamdaki plazmalarda doların böyle hafif hafif yukarı doğru rampa yaptığını görüyoruz. Bu sürecin ne kadar devam edeceğini bilmiyorum ama galiba böyle bir hamle yapacak gibi gözüküyor yukarı doğru. Hüseyin Saygı der ki Fed hep blöf yapıyor. Kime yapıyor bu blöfleri sorabilir misiniz? Onu yanıtlarız, tamam. Bilal Talaz da şöyle bir yorum yapıyor. Diyor ki şuyu vukuundan beter sözü Fed'in faiz artırım süreci için yıllar önce söylenmiş bir söz gibi duruyor. Ne dersiniz? %100 aynen katılıyorum Bilal Bey. Handan Şahin de diyor ki Ali Bey diyor burnuma faiz kokusu geliyor diyor. Senin de burnuna faiz kokusu geliyorsa bize anlatırsın. Emine Ulutürk'ün tweet'i de şöyle. Fed Aralık'ta faiz artışına daha yakın olduğuna göre doların seyri ne olur? Nereye kadar çıkar? Denge noktası ne olur?
Bu sorudan başlayalım daha.
İstediğin yerden başla.
Şimdi 3.07'lerden tek parti iktidarlarıyla 2.75'lere kadar geldik. 2.80'in altını 2 gündür görmüyoruz. Göremeyeceğiz, göremeyiz çünkü evet içeride bu siyasi belirsizliğin yarattığı negatif köpüğü belirsizliğin kalkmasıyla alabiliriz ama doların değerine karar verecek olan biz değiliz.
Evet.
FED, onun yapacağı, atacağı adımlar veya atmayacağı adımlar, onun alacağı kararlar. Biz şu hareketlenme için belki Cuma günü tarım dışı istihdam rakamlarını bekleyebilirdik. O güne kadar 2.85 seviyesini görebilirdik ama işte Yellen öne aldı bu işi. 2.85'lerdeyiz şu anda. Orada zaten çok net bir durum var.
Şu anda 2.85.91. Her an 2.86 an meselesi.
2.86.
Yani bingo birazdan söyleyeceğiz. Evet.
Öyle olacak herhalde.
Öyle gözüküyor.
Kolay kolay dolar TL'de ciddi anlamda bir kırılmayı beklemek biraz zor. Yani o zor olacak. Çünkü evet içeriden bir destek alırsanız bu miktar TL'ye değer katabilir ama karşı tarafta doların uluslararası piyasalarda çok düşük olmasını gerektirecek bir dönem içerisinde olmayacağız biz. O yüzden şimdi 2.85, 2.86'ya gideceğiz. Eğer FED faiz arttırmaya biraz daha yakınsa 2.90'lara doğru gidebileceğiz. Ama diyelim ki FED faiz arttırdı Aralık'ta.
Evet.
Bu bizim için, dolar TL için söylüyorum. Yeni bir zirve olur mu? Ona dair ciddi şüphelerim var benim artık. Yani şu vukuundan beterdir, doğru. Onu biz yaşadık. O olabilecek negatif dalgalanmanın, o sarsıntının çok büyük bir kısmını yaşadık. İçeriden de destek alarak yaşadık o kötümserliği. Şimdi evet FED faiz arttıracak ama çok büyük bir faiz arttırma olmayacak. Faiz arttırırken de ileriye, yani önümüzdeki vadeye dair çok yumuşak ifadeler kullanma ihtimali var. Bu da bir miktar o etkiyi törpüleyecek bir etki olabilecek. Ben şu an için 2.85'lerden hareket eden bir parite için söyleyebilirim.
3.07'ler bizim herhalde uzun bir dönem zirvemiz olarak kalabilir. FED faizi arttırsa da oralara kadar gitmek.
Artırsa bile, peki hadi o zaman tersinden sorayım.
Evet, oralara bir gidebiliriz.
FED faizi artırsa bile ama mesela 50 baz puan artırsa o zaman başka.
Tamam. O zaman başka. <laughs> 25 baz puan diyoruz maksimum.
İş değişir. Tamam. Peki.
Yani eğer 50 olursa yeni zirvedeyiz.
Yeni zirvedeyiz. Peki o zaman gelen birkaç tweet var. Yine bu arada Yellen'a büyük bir öfke var, onu söyleyeyim. Yani hani yalancı diyenler var, <laughs> sahtekar diyenler var.
Öfkelenmesinler.
Yani çok özür dilerim ama bunları telaffuz etmiyorum. Sadece bir dolaylama yapıyorum. Dolayısıyla büyük bir öfke olduğunu görüyoruz. Zaten dolardaki bu yukarı yönlü trend de Yellen'ın yarattığı bir kasırganın ürünü. Bu arada Gülçin Ünlü sizin Twitter adresinize bakmış. Diyor ki orada paylaştığınız kedi çok tatlı diyor. Ben görmedim, bilmiyorum.
Sahiplendirmeye çalışıyoruz. Çok güzel bir kedimiz var, evet.
Öyle mi? Ha, şey mi, sahibi yok mu?
Biz onu sokakta bulduk. Çok hastaydı.
Sokakta buldunuz.
Bizim evimizde bir kedimiz var. Onu çok fena kıskanıyor şu anda.
Ne yapacaksınız peki şimdi?
Ona bir yer arıyoruz. Yani bilemiyorum.
Sahip buluncaya kadar sizde misafir.
Sahip buluncaya kadar biz de çok da sevimli ama anlaşamıyorlar.
Peki. Tamam, inşallah birisi sahip çıkar. Ekonomist Man der ki Yellen'ın yaptığına yalanla dolanla iş görme denir. Ali Bey diyor, haksız mıyım diyor. Bu öfkeli yanıtlardan bir tanesi.
Evet, evet.
Ayhan Demir, FED 0.25 puan faiz artıracak diye bankalarda bizim mevduat faizleri %13'e çıktı. Döviz maşallah kendi üretemeyenlerin hali diyor. Bu faizlerdeki artış tabii bizi çok, yani bu söylenti bizi çok fazla etkiliyor.
Evet, evet.
İbrahim Ekşi şunu soruyor, net bir soru. Bunu yanıtlayabiliriz birazdan. Yanıtını hazırla, ben tweetleri okumaya devam edeceğim. Erdoğan Bey diyor, veriler nasıl gelmeli ki FED Aralık'ta rahat rahat faiz artırabilsin? Yani Fed'in elini rahatlatacak veri setini istiyor senden. İstihdam, iş gücü piyasası, büyüme vesaire falan filan.
Tamam.
Bütün verileri istiyor. Geldik. Sedat Demir, Ali Bey diyor 2.75, 2.80'den dolar almayanlar pişman olacak demiştim seçim günü. İstihdam 180-190 çıkar. Dolar da 2.95'i görür diyor. Öngörüsünü yazmış. Geldim. Hüseyin Saygı diyor FED hep blöf yapıyor. Tamam, onu demin de okumuştuk. Yukarıdan gelenler var. Peki veri setine evet.
Veri seti ne olmalı ki FED faizi artırmalı?
Ne olmalı ki FED faiz artırabilsin?
İstihdam tarafında tarım dışı istihdam rakamı zaten 200 bin ortalamayla gidiyor. Burada 250 bin ortalamaya çıksak bile o taraftan alınabilecek çok fazla destek kalmadı. Yani istihdam tarafını bir köşeye bırakmak zorundayız. Yani tam istihdama yakın bir ABD ekonomisi var. Bu çok kaliteli bir istihdam mı? Değil. Yani ücretler çok artıyor mu? Benim için sorun şurada. Ücretlerde artış görülmediği sürece enflasyonda artış olmayacak. Yani insanlar daha fazla kazanmıyorsa daha fazla harcamayacaklar. Tasarruflar, kişisel gelirler artıyor bazen. Arada görüyoruz bunu. Fakat harcamalarda artış yok, tasarruflar artıyor. Bu şu demektir. Bir ABD vatandaşı şunu düşünüyor. Geleceğe dair, gelecekteki ekonomik konjonktüre dair çok sağlam inanış içerisinde değil. Hala bir güven eksikliği var. Ne olabilir endişesi var. İşini koruyabilecek mi? Kazandığı ücreti koruyabilecek mi? Bunlardan emin değil hala. O yüzden ücretlerde artışı görmek bana göre artık çok elzem. Yani orada bir artış olmadığı sürece Enflasyonda kalıcı bir yükseliş olmayacak. Çekirdek enflasyon yüksek fakat enerjiyi ve gıdayı çektiğiniz zaman enflasyon çok düşük.
Evet.
Talep tarafından kaynaklı bir enflasyona ihtiyaç var. Yani tüketen bir topluma ihtiyaç var Amerika'da. Bu toplum o noktada değil. Onu görene kadar Yellen eğer dataya bağlıyımsa faiz artırım için daha çok var. Ama evet dataya bağlıyım ben ama istihdam piyasası da çok iyi gidiyor. Ha, bir şey yapayım diyorsa bu 25 baz puanın altında bir faiz arttırımıyla işe başlanması ve uzun bir süre faiz arttırmadan kalınması demektir.
Peki. Cemil Demireyen der ki Ali Bey, Fed'in faiz artıracağını zannetmiyorum ama artırsa da çok az olacaktır diyor. Evet. Özgür İrfanoğlu 2.70'i görürüz dolarda, 2.85 kalması gereken bant olabilir. Bunun üstü spekülatörler için işlem zamanıdır. Fed bence faiz artırmayacak diyor. Okuduk, geçtik. İlker Gülcan size soruyor. Üstad diyor 25 baz puan dahi yeni zirvenin 3'ün üzerine çıkmasına sebep olabilir mi? Yani 25 baz puan gelirse 3'ün üzerini görür müyüz? O senin işaret ettiğin 3.07 var ya tepe, orayı görür müyüz demeye getiriyor.
Evet.
Birkaç tane daha okuyacağım. Bir dakika. İlhan Ciğer diyor ki Yellen diyor niye oynuyor Ali Bey diyor. Dünya bu haldeyken istihdam kötüye gitmez mi? Yellen'ın neden oynadığını bilmiyoruz ama biz başımızın çaresine bakmak zorundayız. Volkan Bey, Yellen yarın bize satış bahanesi olur mu? Bunu diğer sorunun arkasına ilave ederek yanıtlayabilirsin. Geldim. Turgut Aydoğan da diyor ki kısa vadede endeks hedefi nedir? Tabii ki bu gelişme çerçevesinde.
25 baz puanla birlikte biz yeni zirveye biraz zor gideriz diye tahmin ediyorum. Bakın bir koalisyon dönemi yaşı içinde olsaydık şu günlerde ben FED Aralık'ta faiz arttıracak ihtimalle birlikte tekrar o zirveye yakın olabiliriz düşüncesi paylaşabilirdim.
Evet.
Ama bu tarafta kazanılmış bir momentum var. Elbette siyasetin bize nasıl bir harita çizeceği, ekonomide neler atılacak, bu adımları kim atacak, nasıl bir harita çizecek önümüze o ayrı bir şey. Ama o taraftaki kazanımı hızlıca kaybetmek istemeyecektir yatırımcılar da. Çünkü uzun bir süre bu siyasetin üzerimizdeki tahribatını yaşadık, taşıdık biz. Olabildiği kadar korumaya çalışırız. Ama FED faiz arttırıyorsa bu elbette doların daha değerli olması demektir. Fakat şuna bakın. FED faiz arttıracak diyoruz. Dolar endeksi 97. Bugün dolar endeksi FED faiz arttıracak beklentilerin konuşulduğu günde 100 seviyesinde olsaydı ben yine endişe ederdim, korkardım. Yani herhalde 3.07'nin üzerinde 3.10'lar, belki 3.12'ler zirve olarak da kalabilecek. Bu sadece TL üzerindeki etki değil. Bütün dünyada Fed'in atacağı adımın büyük bir oranda fiyatlanmasının etkisi. Yellen böyle şeyler söylemek zorunda mı? Zorunda. Yani bir yerde konuşturuyorsanız ne diyecek başka?
Tabii.
Yani mecburen bunu söylemek zorundasınız. Zaten Kaba tabirle söyleyeyim, piyasanın gazını bu tip söylemlerle ala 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 getirdi Fed yönetimi. Bu başarılı bir yönetimdi. Bunu da takdir etmek lazım.
Hatta fazlaca başarılı, ben öyle buluyorum.
Fazla başarı da sıkıntı oluyor işte.
Öyle mi?
Yani çok uzatmamak <laughs> lazım bunu. Bunun da bir marjinal faydasının sıfırlandığı yer var.
Diyorsun ki çok naz aşık usandırır, değil mi? Evet, öyle bir atasözü var.
Aynen öyle. Çok uzamamalı bu iş. O yüzden Aralık'ta umarım artırır diyorum.
O zaman var. Peki bu yarın borsada nasıl bir etki yaratır?
Ya bana göre eğer 81.500 üzerindeysek borsada hala temkinli bir iyimserlik vardır diyeceğiz. Çünkü borsada da çok ciddi tahribat yaşadık biz. Yani 90 binlerden 90 bin üzerinde 94 binlerden 75 binlere kadar geri çekildi. Siyaset konuştuk, FED konuştuk, Çin konuştuk. Olabilecek bütün kötü şeyleri yaşadık sanki bu yaz aylarında. Ha, bu elbette baskı yapar. Zaten Yellen bu akşam konuşmasaydı bile biz Borsa İstanbul tarafında
Bu arada dolar 2.86.10.
çok bekletmediler sizi.
Gördün mü? Evet, çok bekletmediler. Yani evet, gözlerimiz yollarda kalmadı.
Kalmadı.
Evet.
Yellen bu akşam bu ifadeleri kullanmasaydı bile biz borsa endeksinde hızlı bir yükselişin hala aynı hızla korunabileceğini düşünmüyoruz. O biraz zor. Yeni şeyler duymaya ihtiyaç var. Borsa İstanbul'da 80 bin 85 bin aralığı, kur tarafında 2.80-2.85 aralığı iyimserliğin hala korunduğu aralıktır. Ama 2.85'i kur tarafında aşıyorsak sebebi belli, Yellen konuştu. Bu ufak bir tedirginliktir. 3.07'leri gördükten sonra bugün 2.86'yı görmek de çok korkulacak bir şey değil aslında bakarsanız.
Evet. Hakan Solak der ki 2.86 kuru dolar almak için mi yoksa satmak için mi uygundur? Yanıtını hazırla. Birazdan yanıtlayacaksın. Fatih Koç, Ali Bey diyor altın ne olur? Gram altın bile 102.5 civarında. Yellen'ın bugünkü açıklamasından sonra hangi seviyeye iner? Şu anda gram altının yönü aşağı doğru 102 lira 23 kuruştu. Ben yayına girdiğim sırada onu da yanıtlayacaksınız. Geliyorum. Mikail Coşkun diyor ki bence bunu yanıtlamak lazım. Mikail Bey bence güzel bir tersten bakış gösteriyor. Ama tabii bunu yapabilecek gücümüz var mı? Onu tabii yorumlamak sana kalıyor. Diyor ki Fed blöf yaparak doları yükseltiyor. O zaman diyor Merkez Bankası da diyor blöf yaparak doları düşürsün diyor. <laughs> Bu mümkün mü acaba? Yok.
Yok, o güç bizde yok. O güç bizde yok.
Evet, tamam.
Öyle bir şey.
Peki.
Blöf de yapmıyor. Böyle de düşünmemek lazım. Yani bir defa doların değerli olmasını istiyor mudur acaba? O da ayrı bir soru. Yani kim bugün parasının değerli kalmasını istiyor?
Ne kadar değerli kalmasın tabii.
Ne kadar değerli kalması? Altın evet, orada belki kur yükseliyor diye gram altında ufak bir kıpırdanma var ama çok kritik yerlere geldik. 101 liraya yakın bir fiyat gördük. Şu anda ons tarafında 1114 dolardayız. İlk şok etkiyi bana göre altın hissettiriyor. Altın gösteriyor bize. 1190'ı gördük. Herhalde 15 gün içerisinde bugün 1114 dolar seviyesindeyiz. Eğer faiz arttırımı yakınsa bundan en fazla korkması gereken ons altın tarafında alıcı olanlar.
Evet.
Gram altında aynı tahribat olmayacak, kur yukarı hafif hafif gidebileceği için. Kur için işlem önerilebilecek seviyeler midir? Bana göre değildir. Zaten bunu söylemek durumunda değiliz. Öyle bir şey mümkün değil. FED faiz arttırır beklentisinin içinde olanlar elbette bu beklentiyi kur, dövizde alım yönünde değerlendirebilirler ama kazanç beklentilerini çok yüksek tutmasınlar bana göre.
Eğer biz o dönemde Aralık ayında diyelim eğer artacaksa ufak bir faiz arttırımıyla gidiyorsak o faiz arttırımının arkasında Yellen'ın neler söylediği de çok önemli.
Evet.
O söylemlerin ben çok yumuşak olacağını düşünüyorum. Şöyle düşünüyorum. Benim senaryom şu ana senaryom. FED faizi artıracak en fazla 25 baz puan. İleriye dair de ucu açık konuşacak gene. Şartlar bizi o noktaya götürürse, yine data bizi o noktaya taşıyacaksa ikinci faiz arttırımını yaparız. Ama ikinci faiz arttırımına hangi hızla gideriz? O da ayrı bir soru. Çok aceleci olacağını da hiç tahmin etmiyorum o anlamda. O yüzden
Tersten bir soru var. Levent Cohen'in sorusu. Yanıtını hazırla. Ben bu arada birkaç tweet okuyacağım. Çünkü çok sayıda tweet geldi. Yorum var, tespit var, görüş var. Der ki Levent Bey, Fed Aralık'ta faiz artırırsa Mart'ta eksi faize dönebilir mi diyor. Böyle bir detay da var diyor.
Evet.
Bunun yanıtını hazırla. Turgut Gökçek de bana soruyor. Ali Bey diyor, ben diyor sizin ne düşündüğünüzü merak ediyorum.
Evet.
Fed faiz artırır mı diyor. Ben görüşümün arkasındayım Turgut Bey. Biliyorsunuz 31 Aralık 2014, yani yaklaşık bir yıl olacak. Bir yıl önce ben dedim ki Fed faiz artırmayacak. 335 gün geçti. Geriye kaldı 25 gün ya da işte 30 gün neyse. 30 gün zarfında da artırıp artırmayacağı konusunda çok müteredditim. Bugün gelen, Yellen'dan gelen bugünkü açıklamalara bakarsak masanın ucunda duruyor. Yani her an ittirebilirler. Ama şu sebeple yapamayacaklarını düşünüyorum hala. Amerikan Merkez Bankası doların hızla ve bir adımda çok güçlü bir paraya dönüşmesini istemiyor. Bunu yavaş yavaş yapmak istiyor. Yavaş yavaş yapmanın yolu da işte bu, hani böyle top gezdirme dedikleri orta sahada değil mi?
Aynen öyle.
Topsuz alanda oyun çevirme dedikleri hikaye.
Evet, evet, evet.
Şu anda onu yapıyor. Bunu daha ne kadar yapacağını birlikte görecekler. Ben Aralık'taki ihtimalin hala çok güçlü olmadığını düşünüyorum. Lütfen sözüme dikkat edin. Çok güçlü olmadığını düşünüyorum. Evet.
En fazla ceza sahasına yaklaşmış olabilir o topla birlikte FED. O son şutu da vurmaya daha var belki.
Evet.
Çünkü eğer dataya bağımlı, makro verilere bağımlıyım diyorsanız oradan destek bulmanız çok zor olacak. O yüzden ben de aynı kanaatteyim. Ama umuyorum ki faiz arttırır. Yellen faizi arttırdı Aralık'ta. Mart'ta faizin, yani negatif faize döner miyiz?
Mart'ta düşürür mü?
Böyle bir şey olursa felaket olur.
Felaket. Bu emme basma tulumba değil.
Felaket olur. Yani bunu bir de Fed yaparsa,
Yapamaz yani. Evet.
3 ayda ne değişiyor da siz faizi arttırdıktan sonra negatif faize gidiyorsunuz? Büyük bir şok yaşıyor olmamız lazım. En azından ABD ekonomisinde çok büyük bir şok yaşıyor olmaları lazım ki böyle bir karar alsınlar. Böyle bir şey de ben görmüyorum yani.
Peki. Murat Özaydın'ın sorusu. Erdoğan Bey'e sorum şudur diyor. Yellen doların Euro'ya karşı değerlenmesini mi istiyor acaba?
İstemek ayrı bir şey, mecburiyet ayrı bir şey. İstemiyordur. Hiç kimse istemez. Yani şu dönemde kimse parasının değerli kalmasını istemiyor ama siz artık faiz arttırımına yakınsanız bunun sonucu paranızın diğer para birimlerine göre biraz daha değerli olmasıdır.
Evet.
Buna da katlanacaksınız. Yapacak bir şey yok.
Ama burada mesela Euro'nun zayıf kalması için Fed'in bir şey yapmasına gerek yok. Zaten Avrupa Merkez Bankası Euro'yu değersiz kılmak için elinden geleni yapıyor. Orada bir şeye ihtiyaç yok dışarıdan. Euro bölgesinde ekonomik aktivite hala çok cılız. Avrupa Merkez Bankası Aralık ayında belki bu cılız ekonomik aktiviteyi biraz canlandırmak için biraz daha sisteme para pompalamak gibi yakın hale gelmiş durumda. Fed'in bir şey yapmasına gerek yok ki, o paranın sahibi, Euro'nun sahibi olan otorite o paranın değerini aşağı çekmek için elinden ne geliyorsa bütün silahları kullanmaya da hazırız diyor.
Peki Hacı Koçak'ın bir tespiti var, okuyorum. Fed küresel piyasalara ve doların değerine bakmaz. Tek korkuları ülke tasarruf açığı ve enflasyon diyor. Tespiti yerinde ve güzel bence. Eray Adalar bir miktar altınım var diyor. Miktarını okumayayım. Hani dostu var, düşmanı vardır şimdi. <laughs> Hani çok olduğunu görünce kapısına dayanırlar. Az olduğunu görünce vay sen bu kadar fakir miydin derler.
Fakir yani.
O yüzden okumuyorum. Diyor ki bir miktar altınım var. Ne kadar beklemem gerek? Aralıkta Fed faiz artırırsın, onsta yükseliş olur mu? Ya da Türk lirasında ciddi bir geri çekilme meydana gelir mi?
Bu olmayacak. Yani faizin arttırdığı günlerde böyle bir şey yaşanmaz.
Bu olmayacak.
Bir şok daha yaşayacağız.
Yaşamayacağız.
Bir yıkım değil ama ufak bir şok. Sonra sakinleşeceğiz biz. Altınım, ya ben altın yatırımcısı olsam 100 liranın altındaki seviyelere biraz daha yakın olurum almak için. 110 liranın üzerindeki seviyelerde hep aynı şeyi söyledik bu döneme kadar. Satış için iyi seviyeler olabilir. Şimdi 100 liraya yakınız. Demek ki alım bölgesine yavaş yavaş o potaya yaklaşmış bir gram altın fiyatı var. Bu değerlendirilebilir. Ama satmayı da eğer varsa elinde 105 liranın altında ben olsam satış için beklerdim, acele etmezdim.
Peki. Ahmet Ömür bir ricada bulunuyor Reşat. Şu Yellen'ın açıklamalarını alttan kırmızıyla bir daha verirseniz ya da alt yazılara, alt bantlara, o Toblerone'a koyarsanız Ahmet Ömür Bey görmek istiyor. Televizyonu yeni açtım diyor. Yellen'ın bazı açıklamaları varmış diyor. Bir yerden duymuş demek ki. Yani bizden duymamış. Muhtemelen birileri söylemiş. O da Bloomberg'i açmış acilen ama şu anda o toptan çıktık. Başka topa doğru gidiyoruz. Deccal nickiyle yazan izleyicimiz der ki dolar alımı için şu an en uygun seviyedir diyor. Bence 2.86'dan bahsediyor. Çünkü diyor 2.80'leri son kez görüyor olabiliriz. Ne kadar yani nasıl bir tez geliyor sana bu?
Karamsar bir bakış demektir bu.
Ya köprüden önceki son çıkış gibi bir şey bu.
Yo, yani karamsar bakış, o bakışa da saygı duyarım ben. Eğer siz TL'yi önümüzdeki dönemde güçlü kılacak adımların Merkez Bankası'ndan veya ekonomik veriler tarafından geleceğini düşünmüyorsanız, bunun üzerine dünya piyasalarına çalkalanma, doların değerli kalma halinin süreci, bu sürecin devamı, Fed'in faiz arttırması, Fed'in üst üste faiz arttırması, böyle beklentileriniz varsa evet 2.80 geride kalmış bir hayal olabilir. Bunun dışında bir görüşünüz varsa biz 2.80'i çok görürüz daha.
Çok güzel. Ali Ufuk der ki ben Türk lirasına zerre kadar güvenmiyorum. Türk lirası hep bunu yapıyor diyor, sürekli yapıyor diyor. Dolayısıyla liraya olan güvenini kaybetmiş Ali Bey. Talya Ocağın şöyle bir sorusu var. Onunla belki noktalayabiliriz. 2 dakikamız var. Belki bir soru daha sıkıştırabiliriz. Faiz artışı korkulan beklenti. Ancak diyor ertelendikçe dünyada işlerin iyiye gitmediği algısı yayılıyor. Bu tehlikeli bir durum değil mi?
Evet. Aynen. Aynı o fikirdeyim ben. Eğer Fed faiz arttıramıyorsa, faiz arttıramamasının sebebi ekonomide istenilen noktaya gelinememesi, bu kadar para basmaya rağmen o noktaya gelinememişse ne olacak? Fed ne yapacak da bu ekonomiyi canlandıracak artık? Ne kaldı geriye bu silah olarak kullanabileceği? Demek ki tıkanıyoruz. Yani yapabilecek sınırlı şeyler kalacak geriye.
Var.
O yüzden şimdi faiz arttıramamayı biz sevinçle karşılayacak durumda değiliz. Faiz arttırmalı. Biz bunu görmeliyiz. Öbür türlü zaten dünya çok vasat bir büyümeye doğru gidiyor. Biz bir de Çin sıkıntısının yanına ABD sıkıntısını da tekrar ilave edersek sıkıntılı günler bizi bekliyor demektir.
Eklersek. Evet, o zaman yandı gülüm keten elba. Peki. Son sorum benden geliyor. JCR'ın bugün bir açıklaması vardı. Bir dakikada yanıtlarsan. JCR diyor ki Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası enflasyonda başarısız diyor.
Evet.
Doğru. Ben bunun çok haksız bir değerlendirme olduğunu söyledim öğlen haberlerinde. Yani Merkez Bankası'nın başarısızlığı değil. Bu Türkiye'nin başarısızlığı. Yani topyekün bütün ekonomi kurumlarının, bütün sivil toplum örgütlerinin, ekonomiyle ilgili bütün gönüllü örgütlerde dahil, yani İhracatçılar Meclisi vesaire falan filan hepsini katarak söylüyorum. Herkesin bir şekilde kusuru var. Bizim bile var. Yani tüketime çok fazla katkı sunuyorsak bizim de kabahatimiz var. O bakımdan ben Türkiye'nin başarısız olduğunu düşünüyorum. Acaba ne demek lazım? Yani Merkez Bankası'nı burada kollamak için söylemiyorum. Sadece bir hakkı teslim etmek için söylüyorum.
4 yıldır Merkez Bankası hedeflerini tutturamıyor. Sene başında 5 ile başladık, şimdi 8'lerdeyiz. Yine bu seneyi de hedefin altına tutacağız. Enflasyon bu ülkenin en büyük problemlerden bir tanesi ve sokaktaki insandan en zengin iş adamına kadar herkesi ilgilendiriyor.
Evet.
Birinin tüketimini, öbürünün tasarruflarını her anlamda. Biz Merkez Bankası tartışmalarını, faiz tartışmalarını üzerinden devam ettirdik. Biz halbuki eğer Merkez Bankası'na bir şey söyleyeceksek neden enflasyonu indiremiyoruz? Bu soruyu sorarak enflasyon üzerindeki faiz konusunu konuşabilirdik. Ama herhalde yüksek enflasyondan rahatsız olan kimse yok. Yani evet, gerçekten rahatsız olsaydık gıda fiyatlarındaki yükselişe bir çözüm bulabilirdik. Faizle ilgili tartışmaları belki doğru noktadan başlatabilirdik. Merkez Bankası'nın işini de kolaylaştırabilirdik. Ama bunların hiçbiri olmadı.
Peki. Kısa kısa birer cümleyle 4 tane soru yanıtlayacağız. İlker Gürcan diyor ki Cuma günkü tarım dışı istihdam beklentiniz ne? Rakam ver sadece ya da bir aralık ver.
Herhalde ya 200-220 civarı geliyorsa iyi bir rakamdır.
Hacer Hanım şöyle sorar. 2.99'dan dolar aldık. Ne yapalım? Durumu kurtarma umudumuz var mı?
Fed'in faiz arttırmasını bekleyin. Öyle bir umudunuz olsun.
Güzel, harika. Bak şahane yanıtlar. Ekonomistmen, o da küfrediyor biraz. Yani küfür değil de Fed'e karşı çok öfkelenmiş.
Evet, evet.
Fed'in politikası diyor inşallah elinde patlar diyor. Yasemin Karaca'nın sorusuyla noktalıyoruz. Lütfen diyor 3 liradan dolar alanlar ne yapsın?
Satıp Türk lirasına geçsinler mi?
Beklesinler. Şimdi bu akşamki açıklamalardan sonra FED faiz arttırımına bir adım daha yakındır. Çok büyük bir adım değil ama bir adım daha yakın. Yani 3'ün altı, 3 seviyesinde almışsınız, şu günlerde bile beklemişsiniz. Bugün vazgeçmek için çok fazla bir sebebiniz yok. Cuma günkü rakamı görün. Cuma günü ücretlerde ufak bir kıpırdanma, tarım dışı istihdam rakamında iyi bir rakam görüyorsanız biraz daha yakınız demektir.
Harika. Çok teşekkürler Erdoğan. Mehmet Tuğalan'ın yorumuyla bitireceğiz. Der ki dünyada ticaret küçülüyor. Bir savaş çıkarılıp piyasaları eski haline getirecekler diyor. Buna uluslararası literatürde düzeltici savaş deniyor. Evet. Ekonomi çok daraldığı zaman bir bölgesel ya da yarı bölgesel bir savaş çıkarılıyor. Silah harcamaları, bütün harcamalar artırılıyor. Ondan sonra insanlar bir şeyler üretmeye başlıyor. Ülkeler yıkılıyor. O yıkılanların yerine yeniden inşa etme süreci başlıyor falan, böyle alan memnun, satan memnun gibi vahşi bir düzenden bahsediyoruz. Böyle bir ihtimal var ama böyle bir ihtimali tabii ki Allah bizden ırak etsin. Çok teşekkürler Erdoğan. Bir küçük ara vereceğiz. Aranın ardından reel sektör konuşacağız.